Mutlu günler. Bugün 6 Şubat 2012 Pazartesi. Halikarnas Radyo Haber Bülteni ile sizlerleyiz. Devletin zirvesinden laiklik mesajı, laiklik ilkesinin anayasaya girmesinin 75. yılında devletin zirvesinden mesajlar geldi. Cumhurbaşkanı Gül, laiklik ilkesinin anayasa girişinin 75. yıl dönümü mesajında laiklik ilkesi gereğince devletin bütün dinler karşısında tarafsız olması ve bütün din mensuplarına eşit davranması zorunludur dedi. Meclis Başkanı Cemil Çiçek, laiklik ilkesinin inanç ve kültür farkı gözetmeksizin temel insan haklarını güvence altına alan vazgeçilmez bir anayasa hükmü olduğuna dikkat çekti. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin geçmişten gelen büyük medeniyet birikimiyle farklı kültür, din, mezhep ve anlayışların barış içinde bir arada yaşadığı bir coğrafya olduğunu belirterek bu medeniyet birikimiyle uyum arz eden bir laiklik yorumunun birlik ve beraberlik içinde geleceğe yürüyüşün teminatı olmaya devam edeceğini bildirdi. Esed'e dünya tepkili. Mevlid Kandili'nde Humus'ta yaptığı katliamla dünyayı ayağa kaldıran Esed yönetimi kan dökmeye devam ediyor. Kandil akşamı tanklarla Humus şehri merkezine giren Suriye ordusu onlarca binayı yerle bir etti. Katliam dünyayı ayağa kaldırırken ertesi gün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde oylanan Arap Birliği planı Çin ve Rusya'nın vetosuna takıldı. Umutlar suya gömüldü. Orta Amerika ülkesi Dominik Cumhuriyeti'nde yasa dışı göçmenleri taşıyan bir teknenin alabora olması sonucu 16 kişi yaşamını yitirdi. Uludere'nin iki yeni görgü tanığı ortaya çıktı. Uludere'de 34 sivilin hayatını kaybettiği hava bombardımanı ile ilgili yapılan incelemede olayda sağ kurtulan iki genç ortaya çıktı. Batman'da belediye binasına silahlı saldırı. Batman'da belediye binası ile BDP il binasına pompalı tüfekle saldırıda bulunuldu. Batman Valiliğinden yapılan açıklamada dün saat 20 sıralarında Batman Belediyesi ile BDP İl Başkanlığı binasına pompalı tüfekle ateş açıldığı, olayla ilgili olarak AÜ ile FÇ'nin gözaltına alındığı bildirildi.
Yerel gündem.
Köyceğiz, Ortaca ve Dalaman belediyelerin ortak kullandığı 500 köpek ve 100 kedinin barındırıldığı hayvan barınağı hasta ve yaralı hayvanların tedavisi için veteriner bekliyor. Hayvan barınağının durumu hakkında bilgiler veren Haydost Başkanı Türkan Dağdelen, Köyceğiz, Ortaca ve Dalaman Belediye Başkanları tarafından 15 Ağustos 2011 tarihinde imzalanan protokoldeki amaç Dalaman Belediye Başkanlığı ile Ortaca ve Köyceğiz İlçe Belediye Başkanlıkları işbirliğinde sahipsiz sokak hayvanlarının aşılanması, kısırlaştırılması, tedavisi, mikrop ya da küpe uygulanarak kayıt altına alınması ve bu işlemlere tabi tutulan hayvanların yasa gereği alındıkları ortama tekrar bırakılmasını sağlamaktır. Bu işlemlerin yapılması için Dalaman Belediyesi'ne ait olan Bülüşlü Geçici Bakım Evi'nin işbirliği çerçevesinde birlikte kullanılmasını kapsıyor. Bülüşlü Geçici Bakım Evi'nde Dalaman, Ortaca ve Köyceğiz Belediyesi'nin getirdiği başıboş sahipsiz sokak hayvanları kısırlaştırılarak rehabilite ediliyor. Dalaman Belediyesi Geçici Bakım Evi'nin elektrik, su ve ısınma ihtiyaçlarını karşılıyor. Geçici Bakım Evi'nin ve görevli personelin çalışma esaslarının düzenlenmesi, sevk ve idaresi Dalaman Belediyesi'nce yürütülüyor. Hayvanların muayenesi ve kısırlaştırma operasyonlarında Kullanılacak her türlü ilaç ve sarf malzemeleri alımlarında Dalaman, Ortaca ve Köyceğiz belediyelerince ortak karşılanacaktı. Barınakta bulunan 500 adet sokak hayvanının barınacağı hesabıyla Dalaman Belediyesi pazartesi, çarşamba ve cuma günü, Ortaca Belediyesi ise salı ve perşembe günleri sokak hayvanlarının yiyecek ihtiyaçlarını karşılayacaktı. Köyceğiz Belediyesi ise yılda 10 ton hazır yem alacak. Dalaman Belediyesi bir an önce bir veteriner verip yaralı hayvanların tedavileri yapılıp kısırlaştırma operasyonlarının yapılması gerekmektedir. Kısırlaştırma yapılmadığı müddet içinde sokak hayvanları çoğalmaya devam edecektir diye konuştu.
Spor.
Beşiktaş'ta Hilbert Şoku, sol arka adalesinde kısmi yırtık tespit edilen Alman oyuncunun tedavisinin 6-8 hafta süreceği açıklandı. İngiltere Futbol Federasyonu hakkındaki ırkçılık iddiaları nedeniyle John Terry milli takım kaptanlığından aldı. 1 Şubat'ta görülen ilk duruşmada hakim davanın Avrupa Futbol Şampiyonası bittikten sonra 9 Temmuz'da devam etmesine karar verdi. Şampiyonada final maçı 1 Temmuz'da oynanacak. Fenerbahçe'nin İstanbul'a dönüşünde Beşiktaşlı taraftarların açtığı iddia edilen pankart iki takım taraftarları arasında tartışma konusu oldu. Beşiktaşlı taraftarların Fenerbahçe futbol takımını Samsun'dan dönüşte üstünde Süleyman Seba ve Aziz Yıldırım'ın fotoğraflarının bulunduğu pankartla karşıladığı şeklinde yer alan bilgi sonrası iki takım taraftarları internet üzerinden pankartın kendileri tarafından hazırlanmadığı tartışmasına girdiler. Lance Armstrong hakkında açılan doping davası düşürüldü. Armstrong'u suçsuz bulan Los Angeles Mahkemesi dava dosyasının kapandığını açıkladı.
Ekonomi.
Maaş maliyetleri azaltılacak. Yunanistan'da Başbakan Papadimos ve siyasi parti liderleri ikinci yardım paketi için Avrupa Birliği'nin öne sürdüğü koşulları görüştü. Başbakan Papadimos'la siyasi parti liderlerinin bir araya geldiği toplantıda Avrupa Birliği'nin öne sürdüğü koşullar görüşüldü. Müzakerelerin bugün de devam etmesi bekleniyor. Yunanistan Başbakanlığı, Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nun ikinci yardım paketi ile ilgili öne sürdüğü koşullar konusunda Başbakan Lukas Papadimos'la hükümeti destekleyen siyasi parti liderleri arasında yapılan görüşmede prensipte anlaşma sağlandığı ancak nihai cevabın bugün verileceğini açıkladı. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Bileşik Yüz Endeksi 60.148 puanda. Serbest piyasada dolar 1 lira 75 kuruş, avro 2 lira 29 kuruş, altının gram fiyatı ise 97 lira 77 kuruş olarak işlem görüyor.
Hava durumu.
Sevgili dinleyicilerimiz, yapılan son değerlendirmelere göre İzmir, Aydın ve Muğla ile Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı, Düzce, Bolu, Karaman, Aksaray, Mersin ve Adana çevrelerinin yağmur ve sağanak yağışlı, diğer yerlerin parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. İç Anadolu'nun kuzeydoğusu ile Doğu Anadolu'nun kuzeyinde kuvvetli olmak üzere iç ve doğu bölgelerde buzlanma ve donalı ile birlikte sabah ve gece saatlerinde yer yer sis bekleniyor. Hava sıcaklığında ülke genelinde önemli bir değişiklik beklenmiyor. Rüzgar genellikle güney ve güneydoğu, Güneydoğu Anadolu ile Marmara'da doğu ve kuzeydoğu yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, Batı Akdeniz, Kıyı Ege ve Çanakkale çevrelerinde Kuvvetli, zamanla Güney Ege kıyıları ile Batı Akdeniz'de fırtına şeklinde esmesi bekleniyor. Ege bölgesi parçalı çok bulutlu, akşam saatlerinde bölge genelinin yağmur ve sağanak yağışlı, Afyonkarahisar'ın yükseklerinin karla karışık yağmurlu geçeceği tahmin ediliyor. İlimiz ve ilçelerimizde hava durumu ise şöyle. Muğla merkez sağanak yağışlı 14, Bodrum Dalaman gök gürültülü sağanak yağışlı 16, Datça gök gürültülü sağanak yağışlı 15, Fethiye gök gürültülü sağanak yağışlı 17, Köyceğiz Marmaris Milas gök gürültülü sağanak yağışlı 16 ve Yatağan gök gürültülü sağanak yağışlı 13 derece olacak.
Nöbetçi Eczane.
Bugün Nöbetçi Eczane, Öztürk Eczanesi, adres Çarşı Mahallesi, Cevat Şakir Caddesi numara 9 Taksim A Bodrum, telefon 316 32 97. Halikarnas Radyo Haber Bülteni'ni dinlediniz. Hoşçakalın.
Bodrum'un, sokağın, sizin sesiniz. Fatih Bozoğlu'yla Bodrum gündemi her pazartesi 10-11, her cuma 16-17 arasında 105.8 Radyo Halikarnas'ta. Fatih Bozoğlu'yla Bodrum gündemi başlıyor.
Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Sokağın Sesi Bodrum'un gündemi başladı. Bu hafta konuğumuz yok. Özellikle bu hafta konuk almak istemedim. Biraz dertleşelim, biraz bir şeyler konuşalım. Dedikodu olmayan şeyleri ama Bodrum'da sokakta konuşulan şeyleri tekrar bir değerlendirelim istedim. Dertleşmek denir buna aslında. Sokağın ağzı ile sokağın merak ettiklerini konuklarımızla konuşmaya tekrar devam edeceğiz tabii ki. Ama arada böyle bir değerlendirme yapmakta fayda var. Bazen konuklarımıza her soruyu soramıyoruz. Hem vakit anlamında hem de işte onunla bazı konuları konuşmamak gerektiği için bazen bize politik cevaplar da geldiğinden dolayı o politik olmayan cevapları biz söyleyelim istedik. Hem de net bir şekilde söyleyelim istedik. Bugün hem yerel gündemi bir tekrar edeceğiz, hatırlayacağız. Geçtiğimiz ayı, özellikle Ocak ayındaki gelişmeleri de şöyle birkaç konuyu değerlendireceğiz birlikte. Olaylar ve insanlar ne durumdalar Bodrum'da, onlara bir bakacağız. Bu ara Bodrum'da neler konuşuluyor? En çok gündemde olan konular neler? Elbette tabii politika, siyaset bu konuda en çok Bodrum'da konuşulan şeylerden bir tanesi. Ama onun dışında vatandaşların sorunları var birkaç tane, işte özellikle minibüsler, sokakların durumu. Onlarla ilgili de biraz konuşalım istiyoruz.
Biraz Zülfiyar'e de dokunmak hedefimiz. Zülfiyar'e dokunduğumuz zaman tabii kızanlar olacaktır. Söylediklerimize katılanlar, katılmayanlar da olacaktır. Olsun, sonuçta demokrasi var deyip biz de gazeteci olarak sözümüzü söyleyelim. Yanlışlarımız olursa affola, sürçülisan edersek affola. Ama bir şeyleri de net olarak ortaya koymakta fayda var diye düşünüyorum. Bu arada Facebook'tan 105.8 Radyo Halikarnas grubundan programımızı daha sonra da dinleyebilirsiniz. Burada yayınlanan tüm programın tekrarını Facebook'taki 105.8 Radyo Halikarnas grubundan dinleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Şimdi yavaş yavaş konulara girelim. Ama önce isterseniz bir kısa aramız var. O arayı tamamlayalım. Ondan sonra kesmeden devam edelim. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere.
Fatih Bozoğlu'yla Bodrum gündemi devam edecek.
Reklamlar.
Sizi bulutların üzerine çıkaranlar için, mutluluktan havalara uçuranlar için ve gökyüzü kadar büyük aşklar için Türk Hava Yolları'ndan geliyor. 9-14 Şubat tarihleri arasında Türk Hava Yolları'yla dünyanın herhangi bir yerine gidiş dönüş uçana yanında sevdiğini uçurmak sadece 1 euroya.
We are Turkish Airlines. We are globally yours.
Türk Hava Yolları.
48 günde İngilizce. Zamanınız yok ve en kısa sürede İngilizceyi konuşmak istiyorsanız 48 günde İngilizce paketimiz tam size göre. Üstelik ilk 2 gün ücretsiz. 2 günlük deneme eğitimlerimiz için sizleri okulumuza bekliyoruz. Amerikan Kültür Derneği Dil Okulları 316 92 01 316 92 01.
Şimdi Konacık'ta Medikal var. Her türlü ortopedik ve tıbbi malzeme, Sobokova boyun yastığı, hasta bakım bezi ve malzemeleri en uygun fiyatlarla Medikal'de. 11 yıldır Bodrum'da Vitalmet güvencesiyle Medikal, Atatürk Bulvarı numara 108 Konacık'ta. Telefon 319 55 19.
Turkcell'den standart telefon fiyatına her şey dahil akıllı telefon T11. 3 ay boyunca her ay her yöne 250 dakika konuşma, 250 MB internet ve mobil TV ücretsiz. T11 Bosiz mağazalarında World'e özel 12 taksitle sadece 389 lira. Bosiz 316 0 532.
Reklamları dinlediniz. Radyo Halikarnas'ta yayınlanmasını istediğiniz reklamlarınız için telefon 316 52 00.
İş yerinizde, evinizde ya da herhangi bir yaşam alanında yaktığınız sadece sigara olmayacak. Dünyada her yıl 5 milyon insan sigara içtiği için ölürken, sigara içmediği halde 1 milyon kişi de pasif içicilik nedeniyle hayatını kaybediyor. Sigaranı da, beni de yakma. Haklarınızı öğrenmek için Yeşilay Bilgilendirme Hattı'nı arayabilirsiniz. 0212 444 10 16 www.benideyakma.com.
Sayın sürücüler, uykusuz ve yorgunsa halin, direksiyon tutmasın elin.
Radyo Halikarnas.
Fatih Bozoğlu'yla Bodrum gündemi devam ediyor.
Evet, tekrar merhaba. Şimdi geçen hafta Turizm Bakanımız Ertuğrul Günay buradaydı. Bir açılış için geldi. Gümüşlük Belediyesi'nin arıtma tesisinin açılışı için geldi. Oldukça yoğun bir programım vardı ve açılıştan sonra, açılışta aslında bir bakandan beklediğimiz farklı şeyler, konuşmalar bekliyorduk ama işte turizmin son yapısı ve işte geliri gideri ve durumun çok iyi olduğu konusunda bir şeyler söyledi. Elbette ki bunlar önemli. Turizm Bakanı'ndan söylenmesi gereken şeyler bunlardı. Ama farklı şeyler de vardı ve beklentiler Bodrum için. Özellikle son dönemlerde tartışma içinde olduğumuz ve bir türlü ne olacağını bilemediğimiz belediyelerin birleşmesi ve belediyelerin birleşmesinin sonucunda da ortaya ne çıkacağı konusunda biraz tiyo istiyorduk. O tiyoyu bir türlü alamadık kendisinden. En çok ondan bekliyoruz çünkü bu bölgenin en etkili bakanı, bizde de en çok ilgilenen bakan diye düşünürsek. Ama sonuçta bir bakanın da gelip özellikle Myndos Tavşan Adası